Dualarımın olmasını, dileklerimin olmasını, tezahürlerimin gerçekleşmesinin önünde en önemli engelim neymiş o zaman arkadaşlar? Korku. Bir insanda korku varsa orada tezahürlerinin gecikmesi için bir blokaj, yani bir engel vardır. Onun için insan bu hayatta, dünyada var olmak, ilerlemek için neye ihtiyacım var benim? Korku temizlemeye ihtiyacım var. Bir diğeri neydi arkadaşlar? Şüphe. Şüphe varsa arkadaşlar burada teslimiyet yoktur zaten. Şüphe varsa teslimiyet yok. Teslimiyet ne olduğu bir yerde de olmadığı bir yerde de maalesef gerçekleşme olmuyor. Yani teslim değilsin. Emin değilsin. Ne olacağını bilmiyorsun. E, akışta değilsin. Şu bu yani bir şekilde olman gereken yerde değilsin. O yüzden bir yerde şüphe varsa e, orada hemen ortaya ne çıkıyor? Keşke çıkıyor. Pişmanlıklar çıkıyor. Keşkeli e, şüphe çok bu iç içedir. Pişmanlık çıkıyor. O zaman ne var arkadaşlar? Birinci korku, ikinci şüphe, üçüncü de inançsızlık konusu. Yani bir insan korku içinde, şüphe içerisinde, inançsızlık içerisindeyse maalesef yine burada tezahürlerin gerçekleşmesi zorlaşıyor. Gecikiyor yani, zorlaşıyordan en önemli kasıt. Peki benim burada inançsızlıktan kastım ne? Tabii ki evvela Yaradan Allah'a olan inançsızlık. Eğer bir insan Allah'a inanmıyorsa bu tezahürlerin gerçekleşmesi zordur. Ama tabii ki enerjiler bir araya gelir. Tabii ki olasılıklar alemi bir araya gelir. Allah-u Teala yarattığını takipsiz bırakmaz. Elbette ki kalben bir insan bir şey dilediğinde A'dan B'den mi dilese Allah onun emeğine binaen verir. Fakat insan inanarak, yaratıcıya inanarak talep ettiğinde daha hızlı verir. Daha kolay olur, daha şefkatli olur ve kendi başına savrulup gitmez. Bir şeyin elde edilmesi var, zorlayarak elde edilmesi var. Bir şeyin olması var, çabalayarak olması var. İnançsızlık, Allah inançsızlık, sonra insanın kendisine olan inançsızlığı. En büyük baltalardan birisi de bu. Bir insan bir şey yapacağına, bir işin olacağına, bir işin gerçekleşeceğine inanmıyorsa maalesef o zaman hayatına tezahürde bulduramıyor. Tezahür olmuyor. Çünkü sen inanmıyorsun ki. İnanmıyorsun. Ben çok insan tanıyorum. İşte yaratım panoları yapan, işte listeler yapan, e, efendim söyleyeyim niyetler yapan. Fakat sorduğum zaman olur mu? Ya bilmiyorum ki, yapıyorum işte. İnanmıyor. Sen inanmazsan olmaz ki. Senin bir defa özbenliğin ikna olmamış ki genetiğin ikna olsun.
Özbenlik ikna olmamış, genetik ikna olmamış, senin geçmiş seviyen ikna olsun. O ikna olmuş, senin kalbin ikna olsun. Hiçbir şeyin ikna olmadığı bir yerde sen diyorsun ki olsun olsun. E olmaz ki, gerçeklikte uzaksın sen. Çünkü ne? İnancın yok. İnanç olmadığı zaman maalesef arkadaşlar yine gerçeklikte ortaya çıkmıyor. Korku benim buraya düşmemi sağlayan, üçüncü seviyeye düşmemi sağlayan. Nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, tabii ki biz hayvanlardan üstün olduğumuz için değil. Fakat yaratılış olarak onlardan daha marifetli, fikre sahip olduğumuz için. Biliyorsunuz hayvanlarda akıllı var ama fikir yok. İnsanlarda fikir var aynı zamanda. E, fikre sahip olduğum için benim burada görmem gereken şey şu. Ben korkumu, iyi dinleyin burayı, inançsızlığımı, pişmanlığımı, kaygılarımı ortadan kaldırdığımda bir hayvandan farklı bir şerefe geliyorum. Burada hani nedir yani ben şimdi bunu olursa ben hayvan gibi mi oluyorum değil. Ama arkadaşlar bir insanı eşref-i mahlukat yapan bazı makamlar var. Bu makamlardan bir tanesi de inanç makamı. Şimdi kuşlar Allah'ı zikrediyor, sen de zikrediyorsun ama zikrediyor musun gerçekten? Baktığında hangimiz daha üstünüz? İnsanlar arasında e, Allah-u Teala hiçbir zaman ırk ayrımı, renk ayrımı yapmadım diyor değil mi? Ama ne ayrımı yapıyor? Takva ayrımı yapıyor. Kim üstün? Takva ağacı üstün olan diğerinden daha iyi. Ne ayrımı yapıyor? Bak din, dil yok. Takva ayrımı var. E sen şimdi sıfır zikirle yaşıyorsan, sıfır anmayla yaşıyorsan, sıfır irtibatla yaşıyorsan sen kuştan daha mı takvalısın, daha mı üstünsün? Hangimiz daha değerliyiz? Veya bir köpek gece sabah olmadığını Allah'ı anıyor, zikrediyor ve biz etmiyorsak. Şimdi ben insanım demeye böbürlenmek biraz kibir işi değil mi arkadaşlar? Onun için benim burada tutan şeylerden bir tanesinin olmamasının, ilerlememi engelleyen şeylerden bir tanesinin inançsızlık olduğunu bileceğim. Korku, kaygı olduğunu bileceğim. Ve arkadaşlar çok fazla düşünmek, çok fazla analiz etmek de yaratımların, tezahürlerin önünde olan bir engeldir. Ve yine bizi üçüncü seviyeye takılan, takan engellerden bir tanesidir. İnsan şunu çok iyi bilecek ki bir insan analiz etmeyi bıraktığında böyle mi oldu, böyle mi oldu, şu mu oldu, bu mu oldu, bu olursa şu olur, şu olursa bu olur, bundan sonra bu olur, ancak bu olur. Sen niye koşul koyuyorsun ki? Koşul koyma yani, tamam mı? Çünkü koşullara ihtiyacın yok. Allah var, gam yok. Gerçekten Allah var diyor muyuz? Sen kul olarak, insan olarak gerekeni yap. Hem kendine hem topluma fayda sağla. Vazifeni yap.
Çalışmanı yap, bırak ondan sonra. Endişe, düşünme, analiz etme. Bakın analiz, gereğinden fazla analiz etme. Yedi insanları özellikle size söylüyorum. Şu analizi biraz yavaşlatın, gözünüzü seveyim ya. Yedi insanları hem yedinci çakraya çok yakındırlar, hem yaratıcıyla bağlantıya çok yakındırlar ama durduran şey de işte bunları yine aynı yetenekleri. Analiz yetenekleri arkadaşlar. Onun için yedi insanları lütfen analiz etme konusunu biraz yavaşlatmalarını tavsiye ederim. Çünkü burada analiz bıraktı, bırakıldığında arkadaşlar mucizeler, konular ortaya böyle kendini göstermeye başlıyor. Ortaya çıkmaya başlıyor. Onun için arkadaşlar burayı bir bırakalım ki dileklerimiz kendisini tezahür etsin. Çünkü hatırla işte ne oluyor? Sen burayı bırakma ne oluyor? Mucize ortaya çıkıyor. Sen zaten yürüyen bir mucizesin. Yürüyen bir müjdesin. Sen zaten yürüyen bir güzelliksin. Bırak ortaya çıksın. Biz kendimizi bıraksak artık her şey aslında olacak da Allah'ın izniyle bırakmayı seçelim inşallah. Ve aynı zamanda iletişim kurma konusu. Biz böyle e, konuşmaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz, idrak etmeye çalışıyoruz, kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz ama iletişim kuruyor muyuz mesela kendimizle? Mesela size bir tavsiyem, Theta Healing bilin bilmeyin fark etmez arkadaşlar. Elinizi şöyle bir karaciğeriniz üzerine koyun. Bir gözlerinizi kapatın, bir karaciğerinizi şöyle bir yoğunlaşın bakalım. Yoğunlaş bakayım ya, ne hissettiriyor sana? Şu an bende hissettirdiği şey heyecan. Bir hisset bakalım. Kalbine koy. Kalbin ne diyor? Şu böbreklerine koy bakalım. Böbreklerinin hissi ne? Sana söylediği bir şey var mı? Su iç diyor. Ay evet. Haklısınız. İkiniz de haklısınız. Evet. Yani bir hissedin arkadaşlar. Konuşur, iletişime geçin. Gözlerinizle, kaşınızla, saçlarınızla. Saçım dökülüyor, saçım dökülüyor, saçım dökülüyor diyen kaç kişi kafasına elini attı saçıyla konuştu ya. Bir sor bakalım neyin var, neye ihtiyacın var? Neden böyle oluyor? Bir his gelir kalbinize, analiz etmeyin. Kalbinize gelene güvenin. Güvenin ya. Allah bir şey ilham ediyorsa onun altında bir şey vardır yani. Güzel bir şey vardır. Temiz niyetle, halis niyetle teslim olduğumuzda mutlaka bir şey gelir. O yüzden rüyaları çok önemleyin, önemseyin.